Arkadaşlar bugünkü sukulentimiz bugün e, Yakut Kolyesi sukulenti. Askılı saksıda olabiliyor. Gördüğünüz gibi. Güzel bir sukulenttir. E, sarı çiçek açar. Bu şekilde. Bu sukulentin özelliği kesinlikle güneş görmesi gerekiyor. Güneş gördükçe bu taneler tamamen kırmızıya dönüyor. Eğer şu an zaten kış ayında olduğumuz için çok fazla güneş göremediği için biraz daha yeşile dönebiliyor. Eğer bahar geldiği zaman direkt güneşin altına attığınız zaman kıpkırmızı oluyor. Ee, çok güzel bir renk alıyor. Üretimi çok basittir. Basit şekilde yine çeliklemeyle üretiliyor. Yapraktan biz bunu hiç denemedik. Yaprakla uğraşmıyoruz. Ee, şurada gördüğünüz gibi bir ay önce ben bunları kesmiştim. Dediğim gibi kışın e, az güneş gördüğü için yeşil oluyor. E, yazın tamamen güneş gördüğü zaman bu taneler tamamen yeşile dönüyor. Şu an gayet güzel şekilde köklenmiş, dikime hazır şekilde. Aynı tespih sukulentinde yaptığımız gibi bunları da kesip e, yüz dörtlü viyole üçlü diktik. yüz dörtlü de bunlar şu an köklendi. Buradan artık kırk beşliğe geçiriyoruz. kırk beşliğe geçirdikten sonra burada da tabii bir iki kez kesebiliriz onları. Yani tamamen form tutması için tamamen saksıyı doldurduğu zaman kendi formunu yakalamış olacak o zaman. Yine aynı dediğim gibi köklenmeden kesinlikle şeyden çıkarmıyoruz. Bu halini almasını bekliyoruz yani. Çok su istemeyen bir bitkidir. Fazla su istemez. Hem yazın hem kışın. Zaten hem sulamayla alakalı hem de güneşle alakalı biliyorsunuz ki bu sukulentlerin renkleri <clears throat> değişebiliyor.
Çeliği de şöyle bir tane keselim. Şu şekilde. Şimdi bu iki yaprak arasından bunu kestim. Bu bir çelik oldu. Sonra devam ediyorum. Bak şuradan tekrar kesiyorum. Bir çelik daha. Bu da bir çelik oldu. Yani bunun üçünü bir arada hemen buraya veya işte yüz dörtlüye nereyse dikecekseniz bu şekilde çelikleyip şu şekilde çok basit şekilde küçük bir saksıdan binlerce yapabilirsiniz. Çok çabuk köklenir. Çok çabuk büyür. Dediğim gibi yazında güneş gören yere koyarsanız ee, şu yeşil taneleri şu bedenindeki mor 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 tamamen mora döner yani. Çok güzel bir renk alır.